Herkese Fatih'in Otomobilleri YouTube kanalından selamlar. Logoyu gördünüz. Nerede olduğumu tahmin ediyorsunuzdur. Hemen şuraya bir yere en baştan kartı koyayım abi. Bir tane M iki çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Beyaz renkli, böyle yanında şeritleri olan Can diye bir arkadaşımın arabasıydı. Onun Maltepe'deki garajına geldik. Niye buraya geldik biliyor musunuz? Burada o kadar güzel arabalar getirdi ki bugün bizim için. Ya tabii ki tutup hepsini anlatmayacağız. Burada en önemli olan şey aslında, hemen şöyle döneyim. Gördüğünüz gibi yeni makyajlı sıfır kilometrede Type R. Kralı da alayım yanıma. Kankacığım, nasılsın, iyi misin?
Merhabalar. İyiyiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kardeşim, çok sağ ol.
Hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş bulduk. Kanka bu arabalar ne ya böyle hepsini topladın?
Kanka bugün gittiniz diye biraz toplandık.
Çok sağ ol kanka.
Şöyle bir
Ama bizim en çok şey yaptığımız böyle kolonun arkasında kalıyor. Yeni, yani F K sekizin makyajlı versiyonu olan Type R.
F K sekiz buçuk diyebiliriz.
Kanka sekiz buçuk mu geçiyor? Hay <laughs> Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Yok öyle geçmiyor da biz öyle diyebiliriz. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Ee, bir sen kendini aldığını biliyorum. Kullanacak mısın, kullanmayacak mısın peki?
Aynen.
Onunla alakalı.
Kullanacağım. Tabii ki kullanacağım kanka.
Ya beyler, dışarıdan baktığınızda öyle çok çılgın bir farkı yok.
Ufak tefek detay farkları var. Birincisi ön ızgaralar farklı arabada.
Sis farının çerçevesi mi moruk?
Sis farı çerçevesi. Şurası komple farklı normalinde ızgara olarak. Bunu da bu şekilde değiştirmişler. Hava kanalı yapmışlar oraya. Muhtemelen soğutmayı güçlendirmek için yaptıklarını düşünüyorum. Onun, onun haricinde oraya geleceğim.
Ama fren diskleri de farklı. O yüzden.
En büyük arabadaki esasında farklılık fren diskleri farklı bir. Fren diskinden daha da önemlisi arabanın amortisörleri farklı eskisine göre. Bu da tamamen iki bin on yedi iki bin on sekiz F K sekizlerle arabanın sürüşünü, direksiyon hissiyatını değiştirmiş. Yani bence bu kasada en önemli fark o.
Vay, güzel.
Onun haricinde içinde ufak tefek farklılıklar var, detaylar.
Kırmızı koltuklar duruyor.
Kırmızı koltuklar sabit, değişmedi, aynı.
Çok güzel be.
Direksiyonumuz Alcantara oldu.
Evet, direksiyon çok güzel abi ya. Beyler onunla...
Evet, bir Japon'dan beklenmedik bir şey. Ufak tefek içinde vites topuzunu makyajlamışlar, ekranı makyajlamışlar.
Kanka bir arkaya bakalım mı? Arkasında neler var?
Tabii ki, tabii ki gel arkasına geçelim. Arkada da aynı şekilde bu alt ızgarası yine farklı. Başka da hiçbir şey yok.
Beyler görüyor musunuz? Bakın şurada böyle bir L şeklinde olan bir detay var. O önceki kasada, yani F K sekizin normal versiyonunda yoktu. Egzozlar gördüğünüz gibi F K sekizde olduğu şekilde üç çıkış ama bu ortadaki diğer ikisi dışarıya üflerken o içeriye çekiyor ve böylece egzoz sesinin yankılı çıkması engelleniyormuş. Benim bildiğim bu. Kanka bir de bir içine bakalım mı ya?
Tabii ki gel içindeki farkları da hem gösterelim kameraya.
Aynen, süper olur. Beyler gördüğünüz gibi koltuklar jilet. Evet, şu yenilikleri bir göster kanka istersen.
Öncelikle direksiyonumuz Alcantara. Vites topuzumuz farklı.
Vites topuzu daha yuvarlaktı değil mi?
Evet, eskisinin tamamen yuvarlaktı.
Bunda yumurta gibi olmuş abi.
Bunda yumurta gibi olmuş. Sanki bu eski e, S iki binlerde falan oluyordu ya skunk vites topuzları. O tarz bir şey. Daha böyle ele kolay otursun diye herhalde.
Farkı var mı sence?
Tutuşu sanki biraz daha güzel gibi. Onun haricinde şu teybin ekran görüntüsü aynı olmasına karşın şu tuşları değişmiş.
Evet, önceden o dokunmatikti abi.
Dokunmatikte evet. Yani dokunmatikte çok hızlı çalıştığını söyleyemeyiz.
Ee,
O yüzden muhtemelen böyle bir güncelleme yapmışlar.
evet. Ee, kullanıcılardan aldıkları geri bildirimlerle demişler ki abi biz bunu dokunmatikten normale çevirelim çünkü insanların başına trafikte sıkıntı geliyormuş dokunmatiği ayarlarken.
Mutlaka. Ya zaten arabaların makyajlarında genellikle böyle değişiklik yapıyorlar. Hani geri bildirimlere göre tabii bazı şeyleri düzeltiyorlar, değiştiriyorlar.
Değil mi?
Onun haricinde hani arabanın bütün iç donanımı vesairesi her şeyi aynı. Özellikleri aynı, beygir gücü aynı.
Kral yakıştı be. Ha? Ne diyorsun?
Çok Hondacı değiliz ama olsun.
Type R güzel abi. Type R bence çok Honda'dan çok ayrı bir otomobil.
Güzel. Güzel.
Ben çok seviyorum. Hazırız. Kanka çok sessiz be.
Kedi gibi.
Aynen.
Bir de tahminimce bu araba henüz on beş kilometrede daha hiç kullanılmadığı için hani egzozun içindeki elyaflar bile yanmamıştır. O yüzden biraz fazla kedi gibi olabilir.
Evet.
Belki biraz gazlandıktan sonra bir tık kükreyebilir.
Biraz daha açılır belki. Aynen, doğru söylüyorsun. Bir de kardeşim bir şey soracağım. Plakanın özel olduğunu gördüm.
Bu plaka benim şöyle söyleyeyim iki bin dokuz senesinde ilk aldığım C C S'ydi. O zamanlar yaptığım, yüklediğim bir minim vardı.
Haha.
Mini'deydi bu plaka. Boşa çıktığını öğrenince ayırttım. Bu arabaya denk geldi. Nasip kısmet öyleymiş.
Hazır seni yakalamışken, böyle bir şey yapmış bir arkadaş bulmuşken o sistem nasıl oluyor abi?
Tabii ki.
Ne kadara mal oluyor?
Plaka muhabbeti mi?
Ortalama bir şey söyleyebilirsen, kesin bir şey söyleme ama.
Ya şöyle ki alacağınız plakayı zaten öncelikle hangi trafik şubesine bağlıysa oradan onun bir bağış bedeli var. O bağış bedelini trafik şubesine ödüyorsunuz.
Ne kadar oluyor ortalama?
Ya bu değişebilir. bin liraya da plaka var, beş bin liraya da var. Örnek veriyorum, can gibi bir plaka istersin. yirmi bin lira da isteyebilirler.
Vay vay vay.
Bunlar değişkenlik gösteriyor. Onun haricinde tabii arabanın bir il dışı olması gerekiyor. İkinci else otuz dört plakaya otuz dört tabii.
İki, iki satış yapıyorsun değil mi?
Yani mesela bu sıfır araba olduğu için öyle bir handikapı yoktu. Direkt proforma faturayla plaka işlerini satış oldu.
Anladım. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Kanka biraz da diğer arabalara bakalım mı? Ne diyorsun?
Bakalım bakalım, hay hay.
M ikimiz. Onda da C C S plakasıyla. Kanka şey beyaz olan da mı C C S'ydi plaka?
Aynı plaka vardı yetmiş yedi onda da.
Onun yerine bu geldi.
Bu geldi, evet.
Beyler competition olduğu zaman daha hafif Daha güçlü ve biraz daha donanımlı oluyor. Doğru mu hatırlıyorum abi?
Doğru. Hatta seninle geçen seferki videoda da onlardan bahsetmiştik. Yine burada bir tane M dördümüz vardı.
Evet.
Onun motoruyla M ikideki N elli beş motorun farklarından bahsetmiştik.
Evet, evet.
Bu da şimdi burada yine bir M dördümüz var. Bundaki makineyle aynı S elli beş ikisi de. Yürüyen, şanzıman tamamen aynı.
M dördü de anlatacağız beyler, sıkıntı olmasın. Bunda ben dışarıdan baktığımda çok güzel mesela böbreklerin karbon olduğunu görüyorum.
Ufak tefek detaylarımız var. Arabanın orijinalliğini bozmadan yapılan.
Ee, aynalar kanka, aynalar.
Aynalar karbon, ön böbrek karbon, arka kanat karbon, spoiler.
Jantlar farklı normal M ikiden. Ee,
Ee, jantlar tabii bu M iki Competition jantı.
peki kankacığım, disklerde bir farklılık var mı?
Tabii frenler de farklı normal M iki ile. Bambaşka.
Biraz daha güçlü olduğu için.
Hatta M iki Competition'a koydukları fren, benim şahsi görüşüm bir kullanıcı olarak söyleyeyim, M dördün standart frenlerinden değil. Tabii seramikten bahsetmiyorum. Düz M dördün frenlerinden veya M dört Competition frenlerinde de zaten daha büyük diskler.
Ha. Şöyle şuradan genişten de göstereyim size. Bir de arkasını göstereyim beyler. Ondan sonra içine bir bakalım. Arkası biraz karanlıkta kalıyor, kusura bakmayın. M iki ve Competition logosu siyah. M iki gözükmüyor o yüzden. Egzozlar akrep mi kanka egzozların?
Akrapovic'lerimiz var. Difüzörümüz de, egzozumuz da Akrapovic.
Difüzör de egzozlar da akrep.
Akrapovic de bu işin, bu işin sonu bence.
Öyle mi diyorsun?
Olması gereken bence.
Kanka başka önerilen markalar da var.
Ya çok çeşitli marka var fakat Akrapovic standarda en yakın, çok böyle abartı sesi olmayan diyeyim ve performansa yönelik yapılmış bir egzoz. Yani tamamen kalite üzerine.
Anladım. Buradan beyler direksiyonu göstereceğim size. O yüzden biraz Can'ın şöyle omzunun üstünden göstermem lazım. Komple Alcantara zaten. Baksana abi ışıkları falan. Kanka bu direksiyonun nasıl özelliği ne? O ekranların falan.
Kanka burada tamamen bütün tur zamanı, yağ sıcaklığı, su, arabanın motor suyunun sıcaklığı, yağının sıcaklığı, zamanlayıcı vesaire, hani birçok özelliği olan bir direksiyon. G'yi gösteriyor, tur zamanı gösteriyor.
Bu B M W'nin kendi özel direksiyonu değil mi?
Tabii B M W'nin kendi özel en performans olarak ürettiği bir direksiyonu.
Kanka peki bu arabada beyazda olmayan fazladan ne var içeride?
Şöyle söyleyeyim, beyaz arabada da çok en performans parça vardı.
Evet.
Bunda da var. İç karbon vites topuzu, el freni, onda, bunlar onda da vardı. Direksiyon aynı şekilde onda da vardı. Şöyle bir fark var. Onda en performans egzozla difüzör vardı. Bunda Akrapovic egzozla difüzör var.
O zaman bir egzoz mu dinleyeceğiz?
Güzel be.
Çok güzel.
Abi bunun rengi çok güzel ya. Neydi kanka bunun rengi?
Yas Marina.
Yas Marina çok güzel be.
Bence de M dördün Türkiye'ye gelen en güzel, en özel rengidir Yas Marina.
Seninle bir alakası var mı abi bu arabanın? M sevdiğini biliyoruz.
Arkadaşımın, bizim Buğra'nın arabası. Buğra'yı aldık. Buğra'han Yöney.
Önceden sende de bir tane M dört vardı bu renk.
Vardı. E, iki bin on dört düz M dörttü o. Bu iki bin on altı Competition, evet.
Ha, bu Competition. Vay beyler baksanıza ya.
O da Yas Marina'ydı.
Karbon tavan zaten.
Karbon tavan standart.
Jantlar komp, komp, komp jant.
Jantlar Competition.
Of. Ayna kapaklarını görüyorsunuz. Ayna kapakları da karbon.
Karbon.
Tavanı da göstereyim. Karbon Severler Derneği be.
M, M performans karbon spoilerimiz var.
Vay be, çok güzel. Stoplar L E D.
Stoplar L C I makyajlı.
Aynen.
Arabamız iki bin on altı.
Moruk bir şey soracağım sana. Bir de individual e, L E D'ler var.
Tabii ki.
Bu hani animasyonluk, ayarlı falan, O L E D diye geçen.
O L E D. O L E D olarak geçenler. Aynen. M dört G T S'in stopu, M dört G T S'in stopu çok güzel bir stop.
Onlar nasıl oluyor abi? Yaptırabilir miyiz mesela istesek?
Standartta gelmiyor. M dört G T S'te geliyor.
Hı hı.
Hani Türkiye'de sipariş edersen, şimdi burada yanıltıcı bir bilgi vermiyor ama afaki saçma sapan bir paraya geliyor.
E, para mara önemli değil. Ben bundan yaptırmak istiyorum dediğinde yaptırtabiliyorsun değil mi?
Getirtebiliyoruz tabii tabii. Yani nasıl ki M dördün normal stopu da L C I stopu da satılıyorsa o da aynı şekilde Borusan'dan veyahut da herhangi bir B M W parçacısından sipariş edilebilir.
Ama sanırım şeyi tamamıyla değişiyordur abi. O soketleri bir, bir dünya şey vardır farklı.
Bütün yani tabii ki değişiyordur. Bir dünya iş vardır.
Evet. Beyler arkadan gerçekten stoplar falan gayet güzel duruyor. Şöyle göstereyim. M ikiyi de arkadan aldık. Bak bak bak. Vay be. Bunu çalıştırmayalım kanka. Standartsa gerek yok ya. Beyler içi gördüğünüz gibi kırmızı. Ve şu M dört logoları çok güzel. Koltuklar bu arada buralar boş.
Kırmızı Volkswagen. Tabii Competition'ın koltukları M dörtte böyle oluyor.
Otur kanka, sana yakışıyor M arabası be. Bunun içindeki göğüste bir karbon detayımız var.
Bu arada göğüste deri, evet.
Deri. Evet, deri kaplama.
Bayağı güzel. Kapı kolları da onunla birlikte deri oluyor.
Bu Competition'a özel mi?
Yok, deri torpido ayrıca bir özellik. Normal M dörtte de olabiliyor.
Hı hı.
Koltuklar Competition'a özel.
Vites kolu normal ama kanka şey değil.
Normal, standart M, karbon değil, evet.
E, seninki gibi karbon değil. Buradaki karbon işçiliği de var.
O karbon standartta gelen bir karbon.
Gösterge tablosu normal M dörtteki gibi.
M dört, M dörtlerin zaten böyle. M dörtlerde hayalet yok M ikideki gibi.
Evet. Bence böyle daha güzel kanka. Ben hayalet gösterge işi beni yoruyor ya.
Daha bir sportif duruyor böyle gerçekten.
Ben de analog daha çok seviyorum nedense.
Doğru, doğru. Daha spor duruyor.
Kral teşekkür ederiz. M altıya mı geçiyoruz?
Sırada M altı. Sırada M altı.
Beyler bu da zaten Batman'in arabası. Kanka çok büyük be.
Çok büyük kasa gerçekten. Yani M dört ile M iki ile falan alakasız bir araba.
Abi bundaki makine neydi?
Kanka bunda F on M beş ile aynı makine var. dört dört V sekiz Twin Turbo.
Kaç beygir?
Hacimli. beş yüz altmış beygir.
Var mı bir şeyler, stok mu?
Yok yok, full standart bu araba.
Beyler gayet acayip duran bir otomobil. Yani bilmiyorum, çok enteresan ya.
Arabayı bugün yıkayamadık. Onun için özür dileriz. Araba biraz kirli.
Hiç sorun değil abi. Zaten o kadar kirli de gözükmüyor. Jantlar falan her şey orijinal. Diskler abi.
Full orijinal bu araba.
Disklere baksana kanka ya. Bu disklerin boyutunda millet jant takıyor ha. Vay babam be. Bunda tabii Competition'da gördüğümüz öyle efsane spor koltuklar yok. Bundaki koltuklar biraz daha rahat.
Tabii ki bunda rahat. Çok fazlasıyla rahat.
Ama kanka bunlar da şey gene, gene spor koltuk öyle değil mi?
Fazlasıyla konforlu. Tabii spor koltuk hani hepsinden çok daha rahat ve konforludur.
Şöyle içeriye baktığınızda bayağı oturduğunuz zaman şu özellikle aynen abi şu konsolun şu şekli falan sadece sürücü odaklı.
Ya sanki uçaktaymışsın gibi Fatih bunda. Bu rahatlık, büyüklük tabii. Sesini duyalım mı?
Duyalım kardeşim.
Susturucularımız olduğu için bu arabada ses tabii ki hiç çıkmıyor.
Her şey orijinal değil mi abi?
Full, full, full standart bu arabada.
Ya zaten bu arabaya ne yapabilirsin ki ya?
Çok fazla da oynamaya gerek yok.
Öyle bir pozisyonda değil.
Güç olarak zaten yetiyor. Hani bu arabayı bile kontrol etmek gerçekten kolay bir şey değil.
Tabii abi. Aynen ya, benim de mesela en büyük korkum büyük arabayla gazlamak abi.
Tabii yani kontrolü gerçekten zor. Bu kasaların kontrolü zor.
Zor abi zor. Kimse kusura bakmasın yani.
Kolay değil, evet.
Buradan kanka neyleri ayarlayabiliyoruz?
Buradan motor gücü, amortisör sertliği, direksiyon sertliği, D S C'mizi kapatıp açabiliyoruz. Buradan da şanzıman sertliğini ayarlıyoruz.
Bam bam bam. Ne biçim konuşuyorsun ya?
Kesersin oğlum, bir şey olmaz. Sil. Ali hanımefendi <laughs> sana da saygılar sevgiler burada.
Kardeşim.
Bol Yiğir ailesi.
Ne haber? İyi misin?
İyi yavrum, senden ne haber?
İyi vallahi ne olsun. Bu Camaro ile sen gelmişsin herhalde.
Aynen, bizim Buğra'nın arabası.
Kanka şey diyorlar, iki litre L P G'li diyorlar bunun için.
L P G yok ama iki litre olduğu doğru ya. Sahte Amerikan.
Anlat bize kanka, nedir bu?
<laughs>
Ön kaput falan karbon gözüküyor. Gerçekten karbon mu?
Karbon, evet. Gerçek karbon. Biraz yakından çek istersen. O kadar uzaktan anlayamazsın. Dayıcı.
Yaklaşacağım kanka, mikrofon üstte ya. Senin sesini almaya çalışıyorum oğlum.
Şu, he.
Niye böyle yapıyorsun ya?
Ben susuyorum, sen onu çek şimdi.
Vay. Aç da kanka bakalım hafif mi? Ya sen kimlerle karıştırıyorsun oğlum bizi?
Parande Motors.
Karbon kaplama değil lütfen, gerçek karbon Fatih'ciğim. Rezil olduk, rezil olduk şey.
Misafirlerim var.
<laughs>
<laughs> Kanka şurada bir yerde olacak ya.
Beyler kaput gördüğünüz gibi bu şekilde.
Hafif kanka.
Hafif. Gereği gerektiği gibi.
Nedir bu arabanın olayı kardeşim? iki litre.
Dayıcım bu araba normalde standart iki litre iki sıfır R S diye geçen otomatik vites.
Hı hı. Kanka çok seviyor bizim insanımız. Gerçekten neyini seviyorlar bu arabanın anlamıyorum.
Kanka neyini seviyorlar? Şöyle söyleyeyim. Araba birincisi çok güzel duruyor. Söylesen.
M'lerle bambaşka bir tarzı var yani.
Tabii bu alakasız bir şey. Yakıtı az, vergisi az. Öyle baktığın zaman tam bir esnaf gezme arabası yani.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bak bunun iki litrelik versiyonunun fiyatıyla beş litrelik, hani mesela Mustang'de öyle bir saçmalık var. beş litrelik Mustang de aşağı yukarı.
EcoBoost'lar aynı fiyatlar neredeyse.
Evet, yani bunda da sistem öyle mi?
Bunlarda da öyle. Bunlarda da aşağı yukarı öyle. Niye diyeceksin? Çünkü dediğim gibi bu daha çok tutuluyor. Yakıt ve vergiden dolayı avantajı çok fazla olduğu için.
Hı hı.
Biraz daha o yüzden fiyatları yakın. Ama gene tabii ki S S'ler daha yüksek.
Ka-
beş sıfırına çok fazla insanlar cesaret edemiyor.
Bunda tabii.
Vergi, yakıt, tabii her yiğidin harcı değil o tarz araçlar.
Abi tabii vergisi var ya. Acayip bir vergi var. Aynen.
O yüzden
Kanka köşeden yan çıkabiliyor mu?
Bunun çıkıyor çıkıyor. Ba- Daha fazlasını da yapıyor da.
I- Gerek yok.
Tabii yani hani gücü hani o kadar da ahur değil yani. Gene fena değil.
Hı hı.
Bir de bunda ekstra olarak bu araba Z L bir bir L E diye bir body kit var bu arabada.
Evet.
Jantlar dahil.
O e, şeyin, Chevrolet'in kendi body kit'i mi?
Evet, kendi body kiti. Jantlarına kadar bu araba Z L bir bir L E'ye çevirdik arabayı. Yani o yüzden ekstradan biraz daha güzel duruyor.
Güzel duruyor.
Marşpiyeler falan da bu arada hani yakınlaşıp bak istersen araba hani onlar da karbon bu arada.
Evet. Beyler marşbeyler falan da hepsi karbon.
Gerçek karbon.
Araba elli kilo be.
Ara <laughs> aynen boşalta boşalta böyle geziyoruz, anladın mı? Yani durumu böyle fena değil.
Yani ki
Tam bir gezme arabası diyeyim ben sana. Dayıcım şöyle bir baktığın zaman kanka film kanka film film işi bizde hastalık.
İçerisi zindan be moruk. Niye bu kadar karanlık bu araba?
Bütün arabalarda film olmak zorunda. Can sevmiyor işleri çok da.
Fil- filmsiz araba duvaksız gelin hesabı mı?
Fi-
Beyler böyle bir karanlık olabilir mi? Yemin ediyorum gözükmüyorsun ha.
Kanka şöyle baktığın zaman işte ekranı, buna yarı hayalet diyeceğim şimdi bir dünya laf edecekler. Ne bileyim, ortasında ekran var işte.
<laughs>
Isıtma, soğutma falan her şey var bu arada.
Hı hı.
Dolu yani, içim içi de bayağı rahat bu arada hani arabanın. Müzik sistemi falan da yeterli.
Evet. Evet.
Öyle bir esnaf işi gazlama arabası demeyeyim de esnaf işi gezme görüntü arabası diyeyim.
tabiri caizse iyi bir Playboy arabası.
Heh falan, evet.
Sahte Playboy bu kanka. Ha?
Kanka biz esnafız oğlum, bizden geçmiş kaç yaşına geldik Fatih, bırak bu işleri. Senin de kafanda saç kalmadı oğlum ya.
Spoiler falan hepsi e, Birol'un bahsettiği Z L bir body kit'te gelen zımbırtılar. Gayet yani o kadar kötü değil.
Difüzörü müfüzörü falan da komple kanka dediğim gibi. Güzel duruyor bence ya, bilmiyorum sen ne diyorsun?
Bence de bence de bence de güzel duruyor.
Yani görünüş olarak bence bayağı yeterli duruyor.
Ama kanka ben gidip Amerikan'a beş kuruş para vermem yani. Amerikancı değilim.
Plakayı, plakayı aldık mı?
Plaka gözüküyor. Arı mı?
Bumblebee.
Bumblebee kanka. Bumblebee'ye hani o kafada diyelim yani, anladın mı?
Oradan yakaladım diyorsun.
Arı hesabı, anladın mı?
Ya tıs.
<laughs>
Kanka senin arabayla işimiz bu kadar. Hadi görüşürüz. Gidelim bir M dört var, M dört çekelim biraz da.
Tamam, görüşürüz.
Getirdin bize.
Kontrastı yakalayabilmek için sarının yanına güzel bir turuncu koyalım dedik. Shakir Orange.
Abi bunun olayı nedir?
Bu Cabrio.
Cabrio Competition.
Bunun olayı Cabrio Competition M dört.
Ekstra yazılımı olduğunu biliyorum.
M dört G T S yazılımı var. Standart beş yüz beygirlik M dört G T S'in yazılımını attırdık bu arabaya. Bizim Fatih'in arabası.
Bu kaç beygir oluyor abi?
beş yüz beygir. M dört G T S de zaten standart beş yüz beygirlik bir yazılımla geliyor.
Araçta da beş yüz beygirlik yazılımımız mevcut.
Beyler şöyle jantı göstereyim size. Zaten Competition efsane jantı.
Ayrıca bir de seramik frenlerimiz var bu arabanın üstünde.
Aa evet, frenler de farklı. Frenler ne dedin abi?
Seramik, karbon seramik frenler var.
Çok güzel. Şu önden de bir göstereyim kanka. Aa bunda mavide olmayan tampon altındaki ekstra lip var.
Alttaki lip de var, aynen öyle.
Ya ben mesela bunu pek sevmiyorum kanka, bu dili ya.
Bıçakların haricinde. Tercih meselesi, ben de çok sevmiyorum.
Şu, şu e, bıçak çok güzel.
Sadece bıçaklar daha şık duruyor.
Bunlar da orijinal karbon.
Orijinal, orijinal.
Böbreklerimiz siyah. E, egzozu farklı mı? Garip bir sesi var mı?
Downpipe var bu arabada. Sesi o yüzden biraz fazla.
O zaman bir açsana kanka be. Of. Başta çalıştırdığında çok acayip bir ses çıktı. Ondan sonra biraz daha sakindi sesi.
Kıstı kendini çünkü downpipe olduğu için bunda egzoz da valve'li olduğu için e, yüksek devirlerde açıyor, altlarda kapatıyor.
Hı hı. Can, şimdi sana biraz spesifik bir soru soracağım abi.
Tabii ki.
Sen de spor otomobil seven birisisin. Kullanan da birisisin.
Evet.
Böyle hızlı bir otomobil alacak olsan kabriyo alır mısın?
Tamam. Tamamen tercih ve zevk meselesi. Ya mesela bizim Fatih bunu özellikle kabriyo aldı. Adam daha önce kupesine de binmişti M dördün.
Hı hı.
Kabrio araba istediği için aldı. Yani ben de alırım. Ben de çok ekstrem böyle bir, daha önce de seninle bunu konuşmuştuk. Pist, süre vesaire o tarz bir insan olmadığım için keyfine düşkün bir insansan alıp binebilirsin. Ve zamanı geldi bence de.
Çıkıp gezecekmişiz biraz. Ha öyle mi diyorsun?
Ekip çıksın bence.
Değil mi? Çıkalım bir tur atalım diyorlar. Çıkalım bir gezelim abi. Bakalım nasıl? Gürültü patırtı olur mu? Ama öyle bizde apaçilik yok. Haberiniz olsun. Bir çıkalım bir bakalım ne oluyor ne bitiyor. Ondan sonra görüşürüz.